Merhaba arkadaşlar. Geçenkinde böyle videolar attım. İlla ki birkaçını izlemiştiniz değil mi canlar? Böyle videolarımı gördünüz, bir tane de bir tane videomda da hep şöyle demiştim, mecburi olarak bunları yapmak zorundaydınız demiştim. Aslında bunlar da bir kendi yaptığım şeylerin sonucuydu yani öyle, yani kendi yaptığım şeylerin sonucu derken de şöyleyin, yani ben o videoyu yaptım, diğerinde onu da yayınladım, yani öyleydi. Şimdi bir de abone hilesi yapmıştım, bayağı izlenmeler vardı, şimdi düştü müştü izlenmeler. Aslında bu uygulama yüzünden dört subu tanıtımı yaptık. Sonra izlenme düştü. Hatta videoyu izleyeyim. Merhaba arkadaşlar. Geçenki videoda abone hilesi anlatmıştım. O video sansürlüydü. Diğer video izlenme hilesi yapmıştım. Ve şimdi izlenme hilesinden sonra abonem düştü. Lütfen abone olun canlar. Gördüğünüz üzere izlenme hilesi yapmıştım ama o videodan sonra abone sayısı düştü. Hatta gördüğünüz üzere abone sayısı düştü. İlk videodan sonra yani abone hilesi sansür içerir yapmıştım. iki. İnci videodan sonra abone düşüyor aslında, abone olun canlar. Bitmedi. İzlenme artmış. Hatırlarsanız az önce gördüğünüz üzere izlenme hilesi çalıştı bakalım. Yaptığımız videoyu izleyin. İzledikten sonra geri geleceğiz, aktarıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün abone hilesi yapılır. Sansürsüz. İlk yapılacak şey dört subu indirin, içine girin, net sansürsüz. Ben girerken abone olun, beğeni atın, benden on abone çıkarlar mı bilmem. Buraya girin, paranız yoksa başka hesaptan girin. Param olmadığı için başka hesaptan yapıyorum, orayı sansürleyeceğim. Ve beş bin iki yüz yaptım, geçelim. Orada kamp var, orada ne yaptığımız şeyler var ve artı simgesine dokunun. Ve U R L video yeri var, gösterdiğim yer. Oraya istediğiniz videoyu bağlantısını kullanarak izlenme abone kazanırsınız. Bende olmadığını için gidip alıyorum geliyorum. Yapıştırın U R L'yi. Videoya izlenme kazandırın. Saniye ve izlenme ayarlayın ve total var ve var ayarlayın, tıklayın. İzlenmeyi ayarlayın. İzlenme yapıyoruz. Ve iki bin dört yüz istiyor, verin. Gösterdiğimiz yere tıklayın.
Ve bitti, artık izlenmemiş artacak. Aslında yanlış dedim. İzlenme artacak. Yanlış dedim, izlenme artacak. Ve bitti, diğeri ikide. iki geldi. Aslında izlenme artı deneyin, bu reklamdır. İşe yaradı mı bilmem ama yaptığımız videodan sonra çalışmada yine denedim. Çalıştı, gösteriyorum. Çalıştı, işe yaradı ama siz yine kontrol edin, ben zarla. Zarla zorla yaptım canlar. Bu videolar için çok uğraştım. Merhaba canlar, şimdi bakın gördüğünüz üzere yeni bir şey eklenecektir. Bu yeni kuralda herkes için dahildir. Hem okulda tüm okullarda da olsam her yerde dahil bir kuraldır. Bu kural nedir? Tabii ki de bu bizim aldığımız kazı kazanlarda sözleşme imzalayıp artık hiç kimse bir şey diyemeyecektir ve bunları mecburi olarak sözleşmede mecbur olarak hiçbir şey diyemeyecekler. Lütfen bunu da kabul edin yani. Canlar şimdi bitmedi tabii ki, ben burada sadece bunu anlatmak istemedim ve bunların yanında da bu sözleşmeli mecburi olarak kendi piyango karşısında mecburi olarak kesinlikle yapmak zorundasınız. Bundan sonrası artık zaten ister basın ister basmayın, bura kendi piyango karşısında onaylanmıştır, bunu da anlayabiliriz canım. Video bitmedi. Önceki kuralda hatırladığınız gibi zaten o önceki kuralla aynısı gibi olacaktır. Bu kuralda bunda da abiciğim benim zaten kazandığım parayı hiçbir şey değil mecbur olarak bunları hisse arabası ister basmayın, ben bunlara filigran ekleyeceğim canlar, hani çok seviyorum, unutmayın. Merhaba canlar, şimdi bakın gördüğünüz üzere yeni bir şey eklenecektir. Bu yeni kuralda herkes için dahildir. Hem okulda tüm okullarda da olsam her yerde dahil bir kuraldır. Bu kural nedir? Tabii ki de bu bizim aldığımız kazı kazanlarda, yani benim verdiğim kazı kazanlarda artık yeni sözleşme imzalayıp artık hiç kimse bir şey diyemeyecektir ve bunları mecburi olarak sözleşmede mecbur olarak hiçbir şey diyemeyecekler. Lütfen bunu da kabul edin yani. Canlar şimdi bitmedi tabii ki, ben burada sadece bunu anlatmak istemedim ve bunların yanında da bu sözleşmeli mecburi olarak kendi piyango karşısında mecburi olarak kesinlikle yapmak zorundasınız. Bundan sonrası artık zaten ister basın ister basmayın, bura kendi piyango karşısında onaylanmıştır, bunu da anlayabiliriz canım. Video bitmedi. Önceki kuralda hatırladığınız gibi zaten o önceki kuralla aynısı gibi olacaktır. Bu kuralda bunda da abiciğim benim zaten kazandığım parayı hiçbir şey değil mecbur olarak bunları hisse arabası ister basmayın, ben bunlara filigran ekleyeceğim canlar, hani çok seviyorum, unutmayın. Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim piyango kağıdı var ve yazanları okuyun ve kendi şirketime ait kağıt, bu kağıdı görürseniz bizim yerdesiniz ve yazılan şeyler yeni kurallardır. Merhaba arkadaşlar, bugün gizemli paket gönderiyorum, alın. Arkadaş içinden sahte para çıkar net. Merhaba arkadaşlar, piyango bileti alacak mısınız? Hedef altı bin beş yüz T L sahte para toplayalım. İsteyenler bize bağış atın ya da altı bin beş yüz T L sahte para yapalım. Merhaba arkadaşlar. Geçenki videoda abone hilesi anlatmıştım, o video sansürlüydü, diğer video izlenme hilesi yapmıştım.
Ve şimdi izlenme hilesinden sonra abonem düştü, lütfen abone olun canlar. Gördüğünüz üzere izlenme hilesi yapmıştım ama o videodan sonra abone sayısı düştü. Hatta gördüğünüz üzere abone sayısı düştü. İlk videodan sonra yani abone hilesi sansür içerir yapmıştım iki. İnce videodan sonra abone düşüyor aslında, abone olun canlar. Bitmedi. İzlenme artmış. Hatırlarsanız az önce gördüğünüz üzere izlenme hilesi çalıştı, bakalım. Yaptığımız videoyu izleyin. İzledikten sonra geri geleceğiz, aktarıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün abone hilesi yapılır. Sansürsüz. İlk yapılacak şey dört subu indirin, içine girin, net sansürsüz. Ben girerken abone olun, beğeni atın, benden on abone çıkarlar mı bilmem. Buraya girin, paranız yoksa başka hesaptan girin. Param olmadığı için başka hesaptan yapıyorum, orayı sansürleyeceğim. Ve beş bin iki yüz yaptım, geçelim. Orada kamp var, orada ne yaptığımız şeyler var ve artı simgesine dokunun. Ve U R L video yeri var, gösterdiğim yer. Oraya istediğiniz videoyu bağlantısını kullanarak izlenme abone kazanırsınız. Bende olmadığını için gidip alıyorum, geliyorum. Yapıştırın U R L'yi. Videoya izlenme kazandırın. Saniye ve izlenme ayarlayın ve total var ve var ayarlayın, tıklayın. İzlenmeyi ayarlayın. İzlenme yapıyoruz. Ve iki bin dört yüz istiyor, verin. Gösterdiğimiz yere tıklayın. Ve bitti, artık izlenmemiş artacak. Aslında yanlış dedim. İzlenme artacak. Yanlış dedim, izlenme artacak. Ve bitti, diğeri ikide. iki geldi. Aslında izlenme artı deneyin, bu reklamdır. İşe yaradı mı bilmem ama yaptığımız videodan sonra çalışmada yine denedim. Çalıştı, gösteriyorum. Çalıştı, işe yaradı ama siz yine kontrol edin, ben zarla. Zarla zorla yaptım canlar. Eskilerler unutulmaz.